Merhabalar, ben Ebru. Rexabet ailesi olarak herkese iyi akşamlar, bol şanslar diliyorum. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutlar, mutlu yıllar dilerim. Rexabet'in 50.000 TL ödüllü yeni yıl çekilişine hoş geldiniz. Bugün birçok kullanıcımız 50.000 TL'lik ödül havuzundan ödül kazanma şansı elde edecek. Çekilişe geçmeden önce ödüllerimizi hatırlatmak istiyorum. 50.000 TL'lik ödülümüzden toplam 30 kişi 30 TL olarak yararlanacak. Toplam 10 kişi 100 TL, toplam 5 kişi 1000 TL, 1 kişi 2000 TL, 1 kişi 5000 TL, 1 kişi 10.000 TL ve 1 kişi ise büyük ödülümüz 30.000 TL olarak yararlanabilecek. İlk çekilişimizi 30 kişinin yararlanabileceği 30 TL'lik ödül için yapıyoruz. Birçok biletimiz var sevgili seyircilerimiz. Sırayla aşağıya doğru kaydırarak sizlere göstereceğim. Kendi biletinizi görebilirsiniz. Göremediyseniz daha sonra yayını yavaşlatarak tekrar izleyip biletinizi bulabilirsiniz.
3'ten geriye sayarak 30 TL'lik ödülümüzün kazanan talihlilerini belirleyelim. 3, 2, 1. Değerli izleyenlerimiz, teknik bir problem oluştu. Çok kısa süre içerisinde tekrardan yayına kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. İlk çekilişimizi az önce belirttiğim gibi 30 kişinin yararlanabileceği 30 TL'lik ödül için yapıyoruz. 3'ten geriye sayarak 30 TL'lik ödülümüzü kazanan talihlilerimizi belirleyelim. 3, 2, 1. Ve kazanan talihlilerimiz sırasıyla burada belirtilmekte. Şanslı kullanıcılarımızı tebrik ederiz. 24 saat içerisinde ödülleri hesaplarına nakit olarak eklenecektir. Dilerseniz direkt olarak çekim talebi verebilir, dilerseniz bahis alabilirsiniz. Şu şekilde. Dilerseniz yayın sonrası tekrardan bilet kontrolünüzü yapabilirsiniz. Evet, şimdi toplamda 10 kişinin yararlanabileceği 100 TL tutarındaki çekilişimize geçiyoruz. 100 TL'lik ödülümüzden toplamda 10 kişi yararlanabilecek. Yine aynı şekilde bilet numaralarını yavaşça kaydırarak size göstereyim. Toplamda 10 kişinin yararlanabileceği 100 TL tutarındaki ödülümüzün kazanan talihlilerini belirlemek adına 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1.
100 TL tutarındaki kazanan talihlilerimizin bilet numaraları bu şekildedir. Kazanan talihlilerimizin ödülleri 24 saat içerisinde hesaplarına nakit olarak eklenecektir. Dilerseniz direkt olarak çekim talebi verebilir, dilerseniz bahis alabilirsiniz. Şimdi toplamda 5 kişinin yararlanabileceği 1000 TL tutarındaki ödülümüzün ilk talihlisini belirleyelim. Yine aynı şekilde biletlerimiz bu şekilde sıralandı. 1000 TL tutarındaki kazanan talihlimiz 3'ten geriye sayarak belirliyorum. 3, 2, 1. 1000 TL'lik ödülümüzün toplamda 5 kişi yararlanabileceği şekilde ilk kazanan talihlimizin bilet numarası 6, 6, 5, 3, 0, 6, 0, 4'tür bilet numarası. Şanslı kullanıcımızı tebrik ediyoruz. Ödülü 24 saat içerisinde hesabına nakit olarak eklenecektir. Dilerseniz direkt olarak çekim talebi verebilir, dilerseniz bahis alabilirsiniz. 1000 TL'lik ödülümüzün kazanan ikinci talihlisini belirleyelim. Yine aynı şekilde kısacık üzerinden geçerek bilet numaralarımızı görüntüleyelim. 3'ten geriye sayarak 1000 TL tutarındaki ödülümüzün kazanan ikinci talihlisini belirliyorum. 3, 2, 1. 1000 TL tutarındaki ödülümüzün kazanan ikinci talihlisinin bilet numarası 1, 0, 0, 8, 0, 2, 3, 8, 4. Şanslı kullanıcımızı tebrik ederiz. 24 saat içerisinde ödülü hesabına aktarılacaktır. 1000 TL'lik ödülümüzün kazanan 3. talihlisinde sıra. Yine aynı şekilde çekilişimize hak kazanmış bilet numaralarını görüntülemekteyiz. 1000 TL'lik ödülümüzün kazanan 3. talihlisi için 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. 1000 TL'lik ödülümüzün kazanan 3. talihlisinin bilet numarası 1, 2, 8, 8, 1, 5, 5, 9'dur. Şanslı kullanıcımızı tebrik ederiz. 24 saat içerisinde ödülü hesabına aktarılacaktır. Bol şans diliyoruz.
Sıra geldi 1000 TL'lik ödülümüzün kazanan dördüncü talihlisini belirlemeye. Yine aynı şekilde bilet numaraları sıralanmış bir şekilde. 1000 TL'lik ödülümüzün kazanan dördüncü talihlisini belirlemek adına 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. 1000 TL'lik ödülümüzün kazanan dördüncü talihlisinin bilet numarası 2, 8, 3, 4, 3, 8, 3, 2'dir. Şanslı kullanıcımızı tebrik ederiz. 24 saat içerisinde ödülü hesabına aktarılacaktır. Bol şans diliyorum. Sıra geldi 1000 TL'lik ödülümüzün kazanan 5. talihlisini belirlemeye. Yine aynı şekilde çekilişe hak kazanmış bilet numaralarını görüyorsunuz. 1000 TL tutarındaki ödülümüzün kazanan 5. talihlisini belirlemek adına 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. 1000 TL'lik ödülümüzün kazanan 5. talihlisinin bilet numarası 9, 2, 1, 3, 6, 8, 8, 8'dir. Şanslı kullanıcımızı tebrik eder. Şanslı kullanıcımızı tebrik ediyoruz. 24 saat içerisinde ödülü hesabına aktarılacaktır. Bol şans diliyoruz. Evet, sıra geldi 2000 TL tutarındaki ödülümüzün kazanan talihlisini belirlemeye. Bilet numaralarımızı aynı şekilde görüyorsunuz. 2000 TL'lik ödülümüzün kazanan talihlisini belirlemek adına 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. 2000 TL'lik ödülümüzün kazanan talihli numarası 1, 6, 2, 3, 6, 5, 6, 4'tür. Şanslı kullanıcımızı tebrik ederiz. 24 saat içerisinde ödülü hesabına aktarılacaktır. Bol şans diliyoruz. Evet, sıra geldi 5000 TL tutarındaki kazanan talihlimizi belirlemeye. Yine aynı şekilde bilet numaralarını sıralanmış bir şekilde görmektesiniz.
5000 TL'lik ödülümüzün kazanan talihlisini belirlemek adına 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. 5000 TL'lik ödülümüzün kazanan talihli numarası 3, 6, 9, 8, 6, 6, 9'dur. Şanslı kullanıcımızı tebrik ederiz. 24 saat içerisinde ödülü hesabına aktarılacaktır. Bol şans diliyoruz. Evet, sıra geldi 10.000 TL tutarındaki ödülümüzün kazanan talihlisini belirlemeye. Yine aynı şekilde bilet numaralarımızı sıralanmış bir şekilde görüyorsunuz. 10.000 TL tutarındaki ödülümüzün kazanan talihlisini belirlemek adına 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. 10.000 TL'lik ödülümüzün kazanan talihli numarası 6, 9, 9, 9, 8, 8, 9, 5'tir. Şanslı kullanıcımızı tebrik ederiz. 24 saat içerisinde ödülü hesabına aktarılacaktır. Bol şans diliyoruz. Evet, sıra geldi büyük ödülümüzün kazanan talihlisini belirlemeye. Yine aynı şekilde çekilişe hak kazanmış bilet numaralarını görüntülemektesiniz. 30.000 TL'lik büyük ödülümüzün kazanan talihlisini belirlemek adına 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. 30.000 TL'lik büyük ödülümüzün kazanan talihlisi 6, 4, 6, 9, 8, 0, 4, 1 bilet numarası ile şanslı kullanıcımızı tebrik ediyoruz. 24 saat içerisinde ödüller hesaplarınıza aktarılacaktır. Dilerseniz nakit olarak, direkt olarak çekim talebi verebilir, dilerseniz bahis alabilirsiniz. Çekiliş yayınımız sona ermiştir arkadaşlar. Katıldığınız için çok teşekkür eder. İyi akşamlar dilerim. Herkesin yeni yılını tekrardan kutlar, mutlu yıllar dilerim.